Gücü etik bir şekilde kullanmak. Bu herhalde insanlık tarihinin en kadim, en temel sorularından biridir. Bugün tam da bu soruya Kur'an'ın nasıl bir cevap verdiğine, nasıl bir ahlaki çerçeve çizdiğine bakacağız. Yani bir nevi sunduğu liderlik taslağını mercek altına alacağız. Gelin bu kadim metnin iktidar etiğine dair neler söylediğine hep birlikte bakalım. Her şey aslında şu çarpıcı fikirle başlıyor. Yöneticiler fanidir, gelip geçicidir ama bıraktıkları iyi miras işte o kalıcıdır. Yani anlayacağınız olay gücü ele geçirmek değil, o güçle ne yaptığınız. Mesela o koltukta oturmak değil, o koltuktan kalktıktan sonra arkanızda nasıl bir iz bıraktığınız. Peki, böyle kalıcı bir miras nasıl bırakılır ki? İşte anahtar fikir tam da burada devreye giriyor. Güç asla kendi başına bir amaç olamaz. O sadece bir araçtır. Hem de çok daha büyük, çok daha ahlaki bir amaca hizmet eden bir araç. Bakın bu gerçekten de çok temel bir ayrım. Gücün asıl amacı insanları kontrol etmek, baskı kurmak değil. Asıl amaç adaleti sağlamak ve arkanda topluma faydalı, olumlu bir şeyler bırakmak. Yani bir iktidarın meşruiyeti gücünün büyüklüğünden gelmiyor. Adalete, hukuka ve kamu yararına ne kadar hizmet ettiğinden geliyor. Ancak o zaman bir anlamı oluyor. İşte bu sorumluluğun ne kadar ciddi olduğunu Davut Peygamber'e verilen şu emirde çok net görüyoruz. Sakın hevesine uyma, insanlar arasında hak ile hükmet. Düşünsenize, liderlik kişisel arzuların, hırsların tamamen dışında, tamamen tarafsız bir adalet görevi olarak tanımlanıyor. Ve bu bir tavsiye falan değil, net bir emir. Peki bu kadar iddialı bir yapının temeli neye dayanıyor? Temelde iki tane devasa sütun var. Birincisi adalet, ikincisi de şura, yani istişare. Meşru bir yönetim ancak ve ancak bu iki sütunun üzerinde yükselebilir. Burada gerçekten çok ilginç bir ayrım var. Şöyle düşünelim, adalet varılacak doğru hedef gibidir. Şura, yani istişare ise o hedefe giden doğru yoldur. Sadece hedefin doğru olması yetmez, o hedefe giden yolun da adil ve herkesi kapsayan bir yol olması gerekir. Yani ne yaptığınız kadar nasıl yaptığınız da önemli. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde yönetim gerçekten sağlam bir zemine oturmuş oluyor. Adalet deyince aklımıza hemen mahkeme salonları geliyor, değil mi? Ama burada bahsedilen adalet bundan çok daha fazlası. Sadece mahkemelerde değil, kişisel ilişkilerimizde, iş hayatında, devletin en tepesine kadar, hayatın her zerresine işlemesi gereken bir ilke bu. Ve bakın bu bir tercih meselesi değil, çok açık bir emir. Gücü elinde kim tutuyorsa tutsun, bu onun için kaçınılmaz bir sorumluluk. Gelelim temelimizin diğer sütununa, şura, yani istişare. Bunun anlamı da çok net. Yönetim tek kişilik bir şov değildir. Bir lider önemli bir karar almadan önce durup konunun uzmanlarını, ilgili tarafları dinlemek ve onların görüşlerini ciddiye almak zorunda.
İstişarenin ne kadar hayati olduğunu anlamak için sadece şu detayı bilmek yeterli. Bu emir doğrudan doğruya peygambere veriliyor. Bir düşünün, en tepedeki isim bile karar alırken başkalarına danışmakla yükümlü kılınıyor. Bu da bize gösteriyor ki istişare asla es geçilecek bir detay değil, sistemin kalbinde yer alan bir ilke. Tamam, sistemin temellerini yani adalet ve istişareyi gördük. Peki ya bu sistemi işletecek kişi, yani liderin kendisi nasıl olmalı, onda ne gibi özellikler aranıyor? Ve şimdi belki de tüm bu anlattıklarımızın en can alıcı noktasına geliyoruz. Emanet kavramı. Bu ilke bize diyor ki, o yönetici koltuğu, o makam senin babanın malı değil. O koltuk sana toplum tarafından geçici bir süreliğine teslim edilmiş kutsal bir emanettir. Sadece bu düşünce bile güce dair bütün bakış açımızı kökünden sarsabilir, değil mi? Emanet ilkesi öyle havada kalan bir fikir de değil, çok net bir yol haritası çiziyor. Süreç basit. bir. Kamu görevini bir emanet olarak göreceksin. iki. Bu emaneti en iyi kim taşıyabilir diye bakacaksın. En yetenekli, en dürüst, en liyakatli olanı bulacaksın. Ve üç. O görevi hiç düşünmeden sahibine yani işin ehline vereceksin. İşte bu. Liyakatin yani işi ehline vermenin ne kadar vazgeçilmez olduğunun en net kanıtı. Görevler ahbap çavuş ilişkisine, sadakate ya da kişisel yakınlığa göre değil, tek bir kritere göre verilmeli. O işi en iyi kim yapabilir? Liyakat tamam. Peki başka? Aranan bir diğer çok kritik özellik de bağlantı. Yani ulul emr denilen o yöneticilerin yönettikleri toplumun içinden çıkması, onlardan biri olması şart. Öyle dışarıdan atanmış, halktan kopuk bir liderlik modeli kabul görmüyor. Bakın o kilit ifade tam olarak burada geçiyor. Sizden olan. Otoritenin meşruiyeti ancak ve ancak yönettiği toplumla bir bağ kurduğunda, o toplumun içinden geldiğinde tam olarak sağlanmış oluyor. Şimdiye kadar liderin ne yapması gerektiğini konuştuk. Ama bu etik çerçevenin belki de daha önemli bir boyutu var. Liderin asla neyi yapamayacağı. Çünkü her gücün bir sınırı olmak zorunda, değil mi? İşte şimdi o en keskin, en kırmızı çizgiye geliyoruz. Tamam, bir lider adaletle hükmedebilir, istişare yapabilir, en iyileri göreve getirebilir. Ama gücünün bir yerde durması lazım. Peki o durması gereken yer, o asla geçemeyeceği sınır tam olarak neresi? Cevap o kadar net, o kadar kesin ki işte bu ilke devletin gücünün nerede bitmesi gerektiğini söylüyor. Otorite, insanların inanç dünyasına, vicdanlarına asla ve asla dokunamaz.
Yani bu anlayışa göre devletin görevi toplumsal adaleti sağlamaktır. İnsanların kalplerine ve inançlarına karışmak değil. Etik bir güç, bir bireyin vicdanının başladığı yerde durmayı bilmek zorundadır. Sınır bu kadar net.
Peki, tüm bu konuştuğumuz parçaları bir araya getirdiğimizde nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Ve asıl soru şu: yüzyıllar önce çizilen bu liderlik portresinin bugünün dünyasına söyleyecek bir sözü var mı?
Şöyle bir toparlayacak olursak ne gördük? Bir kere liderliğin bir hak değil, ağır bir sorumluluk, bir emanet olduğunu gördük. Adaletin sadece sonuçta değil, sürece giden yolda da olması gerektiğini, makamların liyakate göre yani işi ehline göre verilmesi gerektiğini, otoritenin halktan kopuk olamayacağını, tam tersine onun içinden çıkması gerektiğini ve belki de en önemlisi gücün bir sınırı olduğunu, özellikle insanların vicdanına, inancına asla dokunamayacağını gördük.
Ve bütün bu yolculuğun sonunda aklımızda belki de tek bir soru kalıyor. Düşünsenize, liderler gücü kazanılacak bir ganimet gibi değil de hakkı verilmesi gereken bir emanet olarak görseydi. Sadece bu tek bir bakış açısı değişikliği bile yaşadığımız dünyayı nasıl değiştirirdi? İşte bu soru sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.